Ay kamera açıları düzgün gel çünkü.
Kamera açılık bir şey yok.
Ha aynen, ne yapacaktı adamın tavuğun ayağının altından mı şey yapacaktı?
Ya. Sürekli hareket içindelerdi.
Ben onu bekledim de yok olmadı.
Hadi bakalım arkadaşlar, Yunanistan sokak lezzetleri. Hamza Japon Hamza biliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Yok, bir dakika.
Ona değildir.
Yanlış yer. Tamam. <laughs> Bakın arkadaşlar, bak bak bak, en son Hamza abiyle birlikte video çektik.
Ya.
Ya.
Ünlem YouTube yazarak.
Gidip izleyebilirsiniz.
Başıma ikisini bitiremediğini yiyorum şu anda. Güzel mi güzel Eggs Benedict mi,
Merak ettim Japon.
Ya yine mutlu ya.
sıcak mı sıcak bir pankek. Her şey çok iyi, çok hoştu. Taharet musluğunun olmayışı beni Avrupa'da mahvediyor vallahi.
Döner hiç yok mu?
Yalan yok, sırf bunun için bile bence size Atina'ya gelebilirsiniz, öyle söyleyeyim.
Oğlum bizim Osmanlı döner lan.
Şurada gördüğünüz yerde hem Poseidon savaşmış hem namaz kılınmış gibisine tarihi olan bir yer.
Ne?
Limonatasını aldım, Yunanistan'a ait herhalde. Bu arada
Ne?
<laughs> Poseidon.
Ne? Bir dakika.
İki şeyi karıştırdı, mixledi.
<laughs> Reis şey misin sen?
Poseidon savaşmış yanında bahsediyor.
<laughs>
<chuckles>
Laikliğin dibi artık yani.
<laughs>
tam Türkiye'deki meze masası var ya, rakı yemeği vereceğime giderim Yunanistan'da krallar gibi tatil yaparım. O yüzden bu arada saat şu anda sabah 6'ya geliyor.
Ha, şundan yapmak lazım ya.
Bu arada ben de Yunanistan düşünüyorum lan.
Evet.
Yunanistan sokak lezzetlerini yayını olmaz mı reisim?
Hadi.
Üf,
Olur reis.
Üf.
Bir kere çok daha mantıklı bu yıl her yerden.
Valla bilmiyorum, çok diyorlar.
Bilmiyorum adam mesela
Twitter'da bir ara gündemdi kanka.
evet.
Ben de Yunanistan'ın başkenti Atina'dan bizzat bunun doğru olup olmadığını sizlere gösteriyor olacağım. Sokak lezzetleriyle başlayarak.
Yor ki yayın ki. <laughs> Başlığı da öyle yaparız.
Of bizim bildiğin kahvaltı ya.
La bizim balık ki.
bizim balık.
Mükemmel, mükemmel.
Bak şu bildiğin kahvaltı.
Bence
Aa şey
O ne
dürüst olayım,
deniz.
lan?
acayip açım
Midye kanka.
Ö,
çünkü dün gece bugün buraya gelip yemek turu yapacağım için erkenden yemek yemeyi bıraktım ve bugün de sabah 5'te kalktım ve şu an saat 1'e geliyor.
Midyeli makarna.
O yüzden sizleri Atina'daki en sevdiğim kahvaltı mekanına getirmek istedim. Mekanımız adı da Brunch Factory denen benim geçen ve ondan önce Atina'ya gelişinde yediğim kahvaltıcı abi. Buradan böyle yavaşça başlayacağız. Daha çok sokaklara doğru ineceğiz, yemekleri gömeceğiz ve ben burada şu önümde görebileceğiniz güzel mi güzel Eggs Benedict denen
Bu ne böyle?
Yumurta var galiba.
mükemmel ötesi bir yemekle karşılaştım. Burada tanıdım ben Eggs Benedict'i.
Yumurta egg olduğuna göre.
O gün bugündür de Türkiye'de de birkaç yerde denemeye çalıştım ama bu kadar güzel Eggs Benedict bulamamıştım. Hostele doğru
Ben bunu çalmamışlar abi. Tamam, saygımız var.
yürürken önünden geçtim buranın ve dedim ki oha, ben burada yemek yemiştim.
Bunu biz çalmaya çalışmışız. Yapamamışız.
Mekanın ismini falan hiç hatırlamıyordum ama denk gelince dedim ki yemem lazım. Güzel mi güzel Eggs Benedict'imiz şöyle karşınızda.
Allah karşınızda. Şöyle hemen zoomlayayım sizin için. Altta bir tane yarım ekmek. Üstünde ise ben somonlu aldım.
Evet.
Ama istiyorsanız bunun domuz etlisi de var.
Somon.
Bunun üstünde poşe yumurta ve en üstünde de bunu mükemmel yapan Eggs Benedict'in olmazsa olmazı Hollandaise sosu var. Alıyorum çatalımı, poşe yumurtamın
Ne lan bu ne?
Yumurta değil kanka bu.
içinden yarıyorum.
Yumurta oğlum.
Yumurtaymış.
Allah Allah. Allah bismillah, afiyet bal şeker olsun.
Oğlum benim en sevdiğim yumurta pişirme yöntemi bu arada. Hafif yumurta.
Şöyle bir de yumurtası.
Harbiden.
Oo.
Abartısız söylüyorum.
Oo.
İnanılmaz güzel.
Bunu
İyi tamam ya,
Gel lan sen
var ya.
kek de yiyelim.
birlikte gidelim.
Benim için var ya aşırı nostaljik bir tat.
Harbi bak bundan 9-10 tane yerim kanka, sana öyle diyeyim.
2-3 yıl falan önce yemiştim bunu. Hani yumurtalı yemekler arasında benim net favorim, en sevdiğim.
Yapma. Onu yapma.
Şöyle 1, 2, 3 tanesi 12 euro bu arada. Tekrardan şöyle bölüyorum.
Ya Erman sen ne bilirsin senin ağız ya beni şimdi
Oo, sosunu şöyle silip süpürüyorum. Tekrardan afiyet bal şekeri olsun.
Ne oldu lan?
iğrenç rafadan yumurta yazmış.
Ha. Ben de dedim Japon Hamza mı yaptı bir şey anlamadım. 404 liraymış oğlum 3 yumurta.
Ya,
Çok özlemişim ya.
kanka 8 veririm 6 yerim sana öyle diyeyim yani.
Şöyle yanına da içecek olarak Yunan usulü bir espresso freddo aldım. Ben çok kahveden anlamam, yalan yok ama okuduğum kadarıyla
Yunan usulü nasıl oluyor lan?
Ya uydurmuşlar bir usul musul kahve işte.
espressoyu frappe kahve köpürücüsüyle harmanlıyorlarmış.
İhtiyacım kadar yapıyorum.
Ondan sonra böyle köpürüyor, güzel mi güzel kahve oluyor. Oho, acayip sert. İsterseniz şekerleyin, isterseniz sade için ama güzel yani.
Neden kavanozda içiyor?
Şöyle kahvaltı niyetine güzel bir tane çin çin şerefe, afiyet olsun.
Ya Allah.
Ben yine şöyle alacağım güzel mi güzel Benedict'imi. Ortadan bölüyorum. Yine görebilirsiniz yumurtası
Geldi Sami geldi.
Ya Allah'ım.
Oğlum ekmek, somon, yumurta ve o sos nasıl güzel olabilir abi?
akıyor bir güzel.
Nasıl nasıl güzel olur?
Akan yumurtasına ekmeği bandırıyorum
Mükemmel bir şey bu ya.
Oğlum somon, maman, yumurta nasıl amına koyayım?
ve afiyetle gömüyorum.
Tekte. Tekte yerim.
Ha tabi burada biter mi?
Bak.
Henüz değil. Tatlımızı da yemek istiyorum.
Aa,
Şöyle güzel bir kahvem kaldı. Bunu tatlıyla bitireceğim. Nasıl bir tatlı derseniz de şöyle bol bol
Anasının
Oha.
ma
hocam Hamza abi şeker komasına gireceğim.
kanka.
Kanka şuna bir gömsek yemin ederim bir hafta boyunca full şey.
Vallahi var ya. Koşarız.
Kanka elini ayağını titredi oğlum.
Türkiye'ye koşarak döneriz.
çikolatasına akıtıyor.
Bir de bunu tek başına yiyor Hamza abi.
Allah Allah. 1, 2, 3 katlı bol bol muzlu çikolata fıstık fındık
Yenir ya, ben de yerim bu arada. Çok yapmaz zorlamaz.
Yok oğlum lan tek başına yenmez oğlum
parçacıklarını görebilirsiniz.
Seni zorlar kanka da
bu.
Bir ana yemek kadar doyurucu olan sıcak mı sıcak bir pankek abi.
ben yerim.
<laughs> Afiyet olsun. Önce şu kenardaki muzu alıp çikolataya iyice bandırmak istiyorum. Oh, vallahi
Oo!
Oha bir de o mu var abi, tamam.
mükemmel.
Ben onu <laughs> hesaba katmamıştım.
Ama daha sonrasında da şöyle pancake'imizi bir güzel bölüyoruz.
Of ananı
Muzuyla ekmeğini tek seferde alıyoruz.
Eyvah.
kanka bunun tadı var ya.
Taze fırından çıkmış bol çikolatalı muzlu pankek, zaten kötü olma
Canım çekti amına.
Ya
ihtimali yok.
Yarın.
mükemmeldir ya.
Ve şunun yanında güzel bir espresso freddo.
Oo.
Bence Atina'ya gelmişken böyle tatlı bir mekanda böyle doya doya güzel bir kahvaltı yapılır
Kanka kahvenin de şekerli olduğunu düşünsene.
Belli oluyor şekerli gibi biraz.
mı? Kesinlikle yapılır. Bu arada bu 7
Hamza abiden dolayı
Yo yo.
tabağı ve iki kişi
belli oluyor.
Yo yo espresso kanka şey şekersiz serttir.
Ha, öyle mi?
paylaşarak da çok rahat doyarsınız bilginize.
Tabii canım.
Bilmiyorum.
Şöyle yine pancake'imizi
Bak.
Ben normal kahve, Nescafe.
bölüyoruz. Allah! Afiyetle yiyoruz.
Ne diyorsun ya?
Abi her şey çok iyi, çok hoş da şu taharet musluğunun olmayışı beni Avrupa'da mahvediyor vallahi. Ama çok şükür bin şükür Atina'da güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum.
Islak mendil.
Yalan yok, güzel bir şekilde karnımızı da sabahtan şişirdik ama yeter mi?
Oo.
Hayır tabii ki. Gezilecek sokaklarımız var, yenecek yemeklerimiz var. Bir de bir sokak yemeği klasiğidir ama Open English sağ olsun bu videoya sponsor oldu.
Türkiye lan bura.
Birazdan onun reklamını da yapacağım. Thank you Open English, thank you.
Hı.
Bu arada hazır sokak demişken size yani Atina hakkında dürüst bir yorum yapmak
Bu Yunanistan'ın farklı bir havası var kanka ya. Yunanistan'ın havası full şey tarzında.
Bu
Bu Bodrum yaz havaları olur ya, Ege.
Ege. Evet, Ege tarafı.
Yani tamam Ege tarafı da buram buram Ege ya.
istiyorum. Şöyle görebilirsiniz.
Ege'den daha Ege.
Herhangi bir ara sokak abi.
Aynen.
Ana meydan bence dahil bu arada ama ana meydan hariç aslında Atina'nın sokakları o kadar böyle
Ege dizileri olur ya Türkiye'de.
Ha?
Avrupa'nın
Aynı öyle bir hava
Yaz
o güzel sokakları
var.
dizileri gibi.
gibi değil. Yani Yunanistan'ın esas o doğal güzelliklerini görmek istiyorsanız <clears throat> sesim niye öyle yükseldi?
Evet. Mutlu mahalle işte. Herkes birbiriyle.
Eğer ola ki o Yunanistan güzel sokaklarını görmek istiyorsanız gideceğiniz yer abi Yunan adaları.
Onun cevabını verdim.
Atina değil. Ama böyle sokak yemekleri yiyeyim, Yunanistan turuma birazcık başlangıç niyetinde olsun diyorsanız o zaman Atina tam sizlik abi. Sokaklar o kadar güzel değil dedim ama bir tane sokak hariç abi tüm Atina'da benim çok sevdiğim bir tane sokak var. Onun da sebebi sadece görüntüsü değil, şöyle görebilirsiniz. Şurada Lukumades'le başlıyor ve bol bol sokak yemeği yiyebileceğiniz bir sokak.
O ne lan öyle sıra?
Ki zaten şöyle sıra almış insanlar
Oo.
Nereymiş baba bu var ya, burası ne ciro alıyordur lan Sami.
Tamam.
Kanka burası yemin ederim götünü parayla bile siliyordur bura.
Kanka evet. Musluk yoksa galiba onunla yapıyor olabilirler.
Kanka şu sıraya bak.
görebilirsiniz. Bir sonraki mekanımız Ahanda Tilixo denen buranın döneri olan güzel mi güzel gyros abi.
Kanka beklemem mesela ya. Mesela ne çıkacak da. Neyse bakalım bir. Almış bile.
Ne abi bu neyin ne? Lan! Bizim Türkler dolmayı asmışlar.
<laughs> Osmanlı dönere benziyor harbi ya.
Şimdi eski izleyiciler bunu bilir ama yeri geldi. Sabah öğle akşam ben bu elimde gördüğünüz tırı tırı güzel mi güzel gyrosu 3 kere günde yiyordum.
Bunu sabah öğle akşam da yersin ya.
O kadar çok seviyorum ve hepsini bu Tilixo denen yerden yapıyordum Atina'ya geldiğimde. Aşırı güzel bir yemek. Yalan yok, sırf bunun için bile bence size Atina'ya gelebilirsiniz, öyle söyleyeyim.
Not al. Not al.
Abi nasıl biliyor musun? Eti yiyorsun. Zaten içindeki domatestir, odur budur sulu sulu çiğnedikçe kış fışkırıyor ağzının içinde.
Baklavayı alacaksın, çevireceksin.
Hı.
Yetmiyor gibi içindeki o yoğurdu, cacı o kadar sulu yapıyor ki sanki dönerle
<laughs>
Dur lan, eti düşüreceksin abi.
aynen tek seferde yiyip içiyormuşsun gibi. Efsane bir bileşim.
Eti
Abi
Etini de bol bol koydukları için ağız dolusu et tadı çok güzel gidiyor.
düşecek. Al onu ha. Rahatsız oldum.
Sanki bir saattir yemek yiyen ben değilmişçesine gerçekten insan tekrardan şunu görünce, kokusunu alınca, ısırınca acıkıyor. Hatta olur ya bir alana bir bedava kampanyası, onlardan olsa
Big Mac
Aa,
keşke bol bol yesek şunlardan.
yerken ben de böyle oluyorum.
Neyse ki Open English bu keyfi bizlere sağlıyor.
evet.
Yazın son kampanyasına yakışır şekilde 2 al 1 öde fırsatıyla sen ve istediğin bir arkadaşla İngilizce öğrenme fırsatı tanıyor.
Gasal 2-1 mi yaptı?
Nasıl bağladım ama?
Bu arada reklam bir yana ben
Yapma ya.
Nasıl bağladı lan harbi?
gerçekten kendi kuzenlerime de aileme de bunu tavsiye ediyorum.
Evet, GS22 yapmış.
Yani öyle kendimiz kullanmadığımız bir şey sizlere tavsiye etmiyoruz.
Kim attı?
Bilginize. Şu anda iki kuzenim 2 al 1 öde kampanyasından bizzat faydalanıyorlar.
Bakalım.
Biri belli bir düzeyde İngilizcesini geliştirip şu anda Londra'ya gitti. Orada pratik yapıyor. Ki ben de bizzat 40'tan 45'ten fazla ülke gezmiş geliştirip şu anda Londra'ya gitti.
Dur bakayım.
Orada pratik yapıyor.
Gol iptal falan mı?
Reis.
Ki ben de bizzat 40'tan 45'ten fazla ülke gezmiş birisi olarak bu gezdiğim ülkelerde insanlarla neredeyse %99.99 İngilizce konuşup iletişime geçen birisi olarak böyle güzel bir fırsat ile eğlenceli
Kan gol yazmıyor. Gol diyor. Gol iptal mi?
Barış Alper diyorlar ama yazılmamış daha. İptal olabilir. Galatasaray yazmamış.
Ama 2000 yazıyor.
bir şekilde Open English ile İngilizce öğrenme fırsatı varken bence kaçırmayın derim. Açıklama kısmından direkt kendini ve arkadaşını kaydettirip you can also start speaking in English with full confidence, yani öyle söyleyeyim. Kaydolun, İngilizceyi sevdiğiniz bir arkadaşınızla
Abi Hamza abi bunu seninle konuşacağım.
Hala girilmedi.
Open English indireceğim kardeşim.
<laughs> Harbi.
Geçerli mi? Geçerliymiş. O zaman kim attığı gözükür.
Barış Alper. Barış Alper değil mi?
birlikte öğrenin, birlikte gezin, birlikte şöyle Eurostar yiyin,
Ha, Barış Alper mi?
Hmm.
birlikte dünyayı keşfedin. Afiyet bal şeker olsun diyerekten hayatın tadını çıkarın. Abi çok güzel ya. Vallahi mükemmel yani. Böyle bir şey Türkiye'de 4 liraya bulabilir misiniz Allah aşkına ya?
Anana öyle bölersen ama bak giderim direkt oraya.
Bu arada şöyle sosu arkasından akıyor. Hemen hüpleteyim.
Sosu da var.
Sosu zaten
Vallahi 10 numara 4 dörtlük 5 yıldız bir yemek. Benim Yunanistan'da en azından en sevdiğim yemek yani, öyle söyleyeyim. Bread is so soft, but then the meat inside is so juicy.
Belli abisi.
Plus the tzatziki, it's like wow. Tomato very fresh. The lettuce
wow.
Tamam abi, İngilizcemiz yok.
Amazing.
Open İngilizce kaydolmadık diye de bu zorbalık yapılmaz abi.
<laughs> Ezdi seni şu an.
very fresh, and they put so much meat inside, like how much you eat doesn't matter. Every time you eat, you get like a mouthful of meat plus the juicy inside and everything.
Oo.
It's just so so good.
Reis yemin ederim Türkçe gibi akış.
Bitti gitti hadi lan.
He?
Neyse, afiyet olsun. Afiyet olsunun İngilizcesini bilmiyorum. <laughs> Bon appetit.
O kadar şey İngilizcesi biliyorsun abi, afiyet olsun yok mu? Çok Ege oğlum lan.
Oha taksi Mercedes miydi?
Toks. Kaleciyi de oynatma be reis.
Yani arkada da şey var.
Bu ne oğlum?
Skoda Octavia var. Vay amına.
Mercedes'i sen nasıl taksi yaptın abi?
Ben zayıfken daha fazla yemek yiyordum, onu fark ettim. Kilo aldıkça ben tıkanır oldum. Eskiden tüm tabağımı doya doya bitirirdim. Yine tabağımı çok şükür bitirebiliyorum ama eskiden 4, 5, 6 yemekten sonra belki biraz tıkanırdım. İki böyle etrafta yürürdüm. Daha sonrasında 3-4 yemek daha yerdim.
Meydan falan çok şey ya.
Oğlum 3. 4. yemekten sonra yalan yok, tıkanıyorum artık. O yüzden son 1 saatimi 1,5 litre soda içirerek geçirdim. Şimdi de onun üstüne bir 20 dakikalık yürüyüş sonrası hazır Atina'ya da geldik.
Oha.
Aha da görebilirsiniz. Akropolis'e gideceğiz. Şu tepenin tepesine. Yalnız bir şey değil mi? Bu insanlar bizden çok daha fazla şu nazar boncuğunu benimsemiş vaziyette var ya. Bir de Yunanistan'ın rengi de şöyle mavi beyaz ya. Görebilirsiniz herhalde nazar boncuğuyla uyuşuyor. Her şeyin üstüne bir nazar boncuğu koyuyorlar.
Ege'nin direkt rengi o.
Yani gerçekten her şeyin üstüne.
Ha,
Tamam abi, alın alın, tamam abi. Nazar boncuğu da sizin olsun, tamam abi.
bunlardan alırdık ya gitsin. O ne lan?
Geri alsana.
Ne oldu?
Şu kanalda
Allah aşkına geri al, orada bir şey var.
Ya o
Devam et. Devam et. Dur yavaş.
Anladım anladım.
Geç. Anladın değil mi? Dur dur. Hmm. Gazoz açacağı da her türlü fantezi okeyiz abi. Boyamalar ne ya? Bir de boy var yani. Boy farkı da var. İlginç.
Hmm.
Psikolojim bozuldu, böyle bir şey mi var abi, bu ne?
Bu ne oğlum Allah kahretsin.
Bundan hediye diye alsak ya mesela birine. Al götüne sok desene sen. <laughs> Ne epik olur ya.
Kanka yemin ederim çok iyi şey olur bu arada.
Bunun için bile yapılır.
<laughs>
Şu kanalda 5 yıldır yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz, her şey yapıyoruz. Bir tane sağlıklı bir şey yapmadık. İşte ne bileyim 72 saat oruç tuttum, bir hafta spor yaptım, öncesi sonrası bir ay spor yaptım, 30 günde değişim videosu falan filan. Yine diyorum ki gezelim, yiyelim, içelim ama bir tane ara ara şöyle ayda bir, iki ayda bir sağlıklı videolar mı yapsak? Yoksa bu vücut dayanmayacak.
Haklısın abi ya.
Bu vücut konuşamıyorum.
Harbi.
Bu vücut dayanmayacak.
Dayanmıyor. Vallahi dayanmıyor.
Belimde fıtık, boynumda 3 tane fıtık. Kilom olmuş zaten 120 diyecektim ki bu ne sırası ya. Hey maşallah, demek ki Atina'ya yazın
120 mi?
He.
gelince gençler görebilirsiniz.
Oğlum benden
Ama boyu var adamın.
<laughs> Aşırı sıra oluyor.
fazla. Bende de boy var da benimki o kadar değil.
Adamın yok oğlum. Ben geç
Demek ki benim... Ha, onu soracaktım mesela. O adam gözünde kilolu muydu?
Hamza abinin yok kanka, neden biliyor musun? Ayağı da var onun.
Ha,
Ayağı da büyük kanka.
ha.
Gerçekten 49 numara ayağı var Hamza abinin. Ayakları yan yana tuttuk kanka. Benim ayak yoktu bu arada. Yemin bak şaka yapmıyorum.
Kanka kafan kadar bu arada. Evet, geçen videoda da gördüm.
Abartmıyorum. Candır bizim için.
Kralinyadır.
Benim 37,5.
Benim ilk yurt dışı hikayem, yani 5-6 yıl önce Türkiye ve Japonya haricinde geldiğim yer ve arkamda gördüğünüz Yunanistan.
Benim yarısı. Onun şeyi. Ne yaptın Yusuf Hamza?
Daha doğrusu Yunanistan Atina'ydı. Erasmus'a Türkiye'ye gelen 4 arkadaşla birlikte ben ilk yurt dışımı onlar sayesinde yapabilmiştim. Hiçbir fikrim yoktu ne nasıl yapılıyor falan filan ve ilk geldiğim yer burası olmuştu. Görebilirsiniz, alt üstü bir taş parçası. Gelmişken bir kere görmek yeter mi? Bence yeter ama 3. kez gelişim ve inanın her gelişimde, yani en son 2-3 yıl önce gelmiştim. Ondan önce de yine 5-6 yıl önce gelmiştim. Benim için gerçekten özel ve anlamı olan bir yer abi burası. O yüzden gelince birazcık nostalji, birazcık böyle hüzün, bir o kadar mutluluk. İlginç bir hisse büründürüyor bura beni.
Buraya uğramayız ya.
Duygulandınız. Evet. Tabii olmazsa olmazımız uzun bir aradan sonra Japon Hamza ile Google'da bulabileceğiniz bilgiler listesine hoş geldiniz. Bu arada aşırı rüzgar var. Umarım mikrofon işe yarıyor.
Ben yabancı ülkeye gittiğimde açıkçası Böyle tarihi yapıtlar değil de tarihi yapıtlar değil de doğayı görmeyi daha çok yeğlerim.
Hı. Hı.
Doğal güzellikleri.
Ya o tarihi yapıyı seven bir tayfa da var.
Onu bilemem hocam ama ben tarihi
Gezdiği yerlerde.
Öncelikle Akro yüksek, polis de şehir demek.
yapıyı çok sevmiyorum ya.
Yani Akropolis aslında yüksekteki şehir anlamına gelen bir sözcük.
Ama Kapadokya'ya gitsem mesela gider bakarım.
Hemen şöyle
Belki başka
Tabii canım.
arkamda da görebilirsiniz ama Yunanistan'da
ülke olduğu için bizi şey yapıyor
Ben
sadece bir tane tepe
olabilir.
başka, aynen başka ülkenin.
olmadığından ve bu tepelerin üstünde de şehirler olduğundan aslında birden çok Akropolis var. Ama bu arkamda gördüğünüz bina aralarından en meşhur. <clears throat> Hemen şöyle açayım da notlarımı. <laughs> Samimiyet dersen ben yani maşallah.
Samimiyet yine can aldı.
Onun dışında böyle şu anda güzel ağam şahım olduğuna bakmayın. Bir zamanlar Persler gelmiş burayı
Ne iyi dizi ya.
Prens vallahi çok iyi.
yıkmış, yerle bir etmiş. Renginin beyaz olduğunu
Üçüncü sezon
Ayak İşleri dördüncü sezon
aldanmayın, vakti zamanında
gelse.
başlamış.
rengarenkmiş. Son olarak da burayı vakti zamanında Bizanslar ele geçirdiğinde Yunan tapınağına ihtiyacımız yok diyerekten kilise olarak, daha sonrasında Osmanlılar ele geçirdiğinde de cami olarak kullanılmış. Yani daha basitçe söyleyecek olursak şurada gördüğünüz yerde hem
Oo.
Oo.
Poseidon savaşmış hem namaz kılınmış gibisine tarihi olan bir yer. Atina'ya gelirseniz bence bir gelip görün derim.
Reis her şeyi görmüş bu.
Hı,
Giriş ücreti 20 euro. Diğer müzelerle birlikte toplu paket alırsanız da 30 euroya geliyor ama bencesi çok da gerek yok.
20 euro. Hmm.
Burayı gördükten sonra diğer yerler birazcık fıs kalıyor, ne yalan söyleyeyim. Bu kadar yürüdük ettik gezdik acıktık.
Buna Google'dan fotoğraflarına bakarız kanka.
Gelin bu gece birazcık kıyak geçelim kendimize.
742.
Google'dan fotoğraflarına bakarız.
Neydi burası? Poseidon muydu? Neydi buranın ismi?
He, bilmiyorum ki.
Neydi lan buranın ismi? Yapının ismi?
Kanka Athena'nın tapınağıdır muhtemelen.
Ha. Yok oğlum o değil lan.
Ayvacık diyor oğlum, ne iş?
Ayvacık mı?
Behran diyor oğlum, burası Türkiye.
Yok oğlum bu değil. Olimpos. Olimpos ha.
Parthenon diyorlar. Olimpos diyorlar. Olimpos şey değil mi oğlum? Açık hava gösteri yeri.
He. Allah sizi. Yemin ederim. İki tarihi.
Kanka Parthenon diyor. Partheon'a bak bakayım.
Dur bekle bakayım.
Çocuk Parthenon yazmış.
Yok Poseidon, Poseidon. Burası.
He.
Burası değil mi?
Akropolis diyor Erman. Akropolis yaz bakayım.
Alma hepimiz oturduk tapınak. Ha bura bura.
He bura.
Tamam abi bakalım görsün.
Burası komple adı. O da yapının adı galiba.
Tamam abi işte gördük. Ne kadar güzel.
Tamam bitti. Ne 740 liraya ne gerek var?
Tamam abi. Tamam abi 742 liraya ben iki tane hamburger yerim.
Oo kırık abi.
<laughs>
Aa, abi.
Ve şöyle Atina'nın Atlantikos denen deniz ürünleriyle meşhur restoranına geldim.
Onu sürekli yapıyor bu arada, eski bir meme.
Burada 3 adet yemek aldım. Öncelikle şöyle güzel güzel salata, birazcık bünyeye yeşillik girsin. Şu gördüğünüz şey aslında Yunan salatası diye geçiyor ama anam babam şöyle üstü beyaz peynirli bir salata.
Benim kahvaltı bu bu arada.
Bizim yemek bu ya.
Yanına ise şöyle deniz ürünü
He. Kanka şu çok iyi ya.
Benim kahvaltı.
Şu çok iyi yalnız lan.
Kanka ben midye hiç yemedim ya.
makarna aldım. Ve üçüncü yemeğimiz gelecek.
Bir ara
Onun daha pişmesine birazcık
Midye yemedim mi hiç?
harbi yedirtme onu bana.
vakti var. Bu arada
He, bir ara yedir.
Ben sen gel ben sen midyeyi de yedirteceğim. Big Mac de yedirteceğim.
Nusret de var.
Nusret'te de götüreceğim.
En son artık yer kalıyor abi.
Buraya gelirken en az yarım saat 40 dakika öncesinden gelin planladığınızda, çünkü aşırı sıra var. İki sokak doldurmuşlar, yine de taşmış.
Ben de. <laughs> Onu da yedireceğim kardeşim.
Istakozda hiç yokum.
Sana şey karides ısmarlayacağım.
Soğan halkası mı?
Ki buraya da sizlerin önerisi sayesinde geldim bu arada.
Karides kardeşim. Balık.
O yüzden teşekkür ederim.
He.
Instagram hesabım son 2A'dan yazmışsınız. Neyse dur, önce şöyle salatalıktan alacağım.
Aa bu güzeldir lan.
Şöyle salatalık, domates, afiyet olsun.
Bu kahvaltı işte.
Çoban salatası abi bu.
Mükemmel, mükemmel. <laughs> Bu arada şunların fiyatına en son geleceğim.
Hayır, bu kahvaltı.
Azıcık makarna. Yanında da şöyle midye. Bu arada normalde dışarıda rahat rahat böyle serin serin oturabilirsiniz. Ben daha böyle ışıklı size video çekmek için içeri oturdum. Yoksa dışarısı gayet serin ve güzel yani, orayı tavsiye ederim. 45 dakika sıra bekleyip üstüne 20-30 dakika bekledikten sonra <laughs> afiyet olsun.
Oğlum full sıra ya.
Eğer deniz ürünü seviyorsanız, balık tadı seviyorsanız kesinlikle lütfen şundan alın.
Ya abi sus abi. Çok seviyorum.
Şöyle
Sus artık sus.
Sus abi.
shrimpimizi de alalım.
<laughs>
Bunu yerken çok cani hissediyorum. En azından kafasını kuyruğunu koparıp verseler
Yok abi kafasını da yiyeceksin, ısıracaksın, orada da et vardır.
Ya ne diyorsun ya, ne diyorsun ya?
Ağzını ısır. Oğlum onu da yiyecek.
Caniler.
La balığı tutarken pişirirken cani değil de yerken bir cahiliz. Caniyiz.
Ben balık çok tercih etmiyorum.
Yok abi balığı tutacaksın zaten, balık bir yumurtluyor kanka o 50-60 tane.
yani.
Oo, doğru.
Ama güzel. Salatanın soğanını alacağım. Soğanıyla birlikte ağız dolusu makarnamızı alıyoruz.
Biber de var. Vallahi bildiğin kahvaltı ya.
Abo. Ucunda da midye abi. Tam Türkiye'deki meze masası var ya. Rakınızı da istiyorsanız alabilirsiniz. Dışarıda da arka çalan amcalar.
Oo.
Ve abi bon appetit, afiyet bal şeker olsun.
Masada sabun mu var?
10 numara 5 yıldız 4 dörtlük bir makarnayı tek seferde.
Tabii canım. Sabun değil de böyle şey ve deterjan var ya, ne deniliyor?
İtalya'ya gidiyorsun mesela, makarna alıyorsun ama birçok yerde tadı o kadar
El losyonu.
Ha.
da yoğun olmuyor. Bu bak abartısız söylüyorum, hayatımda yediğim ilk 5 güzel makarnaya girer. Bir de şöyle ufak ufak kalamarlar falan var içinde. Bir saat beklediğime o kadar değmiş ki.
Bunları denemek isterdim işte.
İçecek olarak da Epsa denen bir markanın böyle limonatasını aldım. Yunanistan'a ait herhalde. Ben şöyle çin çin şerefe.
Dezenfektan ha?
Güzel, fazla şekerli değil, asitli.
Dezenfektan diyecektim.
Bayağı bildiğimiz limonlu soda. <laughs> Afiyet olsun.
Carlsberg bardağında da içmezsin be abi sodayı.
Bir tek kendimi şımartmış olabilirim. Ki unutmayın, daha 3. yemeğimiz var. Ve o yemekte ne derseniz. Dırın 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 dırın. Ve evet, burada bir tam levrek görebilirsiniz.
Ha işte bak bunu var ya.
Afiyet olsun.
Gömeriz.
<clears throat> Kocaman bir balık abi.
Bunu var ya.
Allah Allah.
Bunun kafasını da
Allah!
Oğlum levrek
yeriz kanka.
Ya Allah'ım.
Beynini yerim bunun.
Kanka bunun beynini yemek yararlı bir şey bu arada.
Aa, evet.
Aşırı derece. Şuna bak be. Of of of. Yok abi. Ya ben Hamza abi izledikten sonra ya Japon restoranına gidiyorum ya balık restoranına yani.
Bütün diyet miyet gitti mesela Allah.
nasıl yeniyor ben bilmiyorum ki ya. Azıcık aradan alalım.
Yok oğlum balıkta bir şey yok.
Bunu birazcık limonlamak lazım. Şöyle
Al.
Balık değil oğlum, her şeyi canı çektiriyor.
güzelce ne o.
Ömrümde yemediğim şeylere canım çekti mesela.
Yeşiliyle etli butlu bir yerini aldım. <laughs> Şu an benden mutlusu yok.
Harbiden <laughs>
Hayatta yaşıyorum, yalan yok.
Ömrümde ağzıma girmedi yani.
Şöyle ucunda da domatesiyle afiyet olsun.
Benim balıkların beyni sağlıklı bir şey bu arada. Orada vitamin
Evet.
Tadı
mi ne var?
Ve yağ gibi oluyor.
mükemmel ya. Türkiye'den daha güzel değil yani.
Böyle nasıl diyeyim, ağzında böyle.
Öyle abartmaya da gerek yok. Türkiye'ye
Yani direkt yut gidiyor oğlum.
kıyaslıyorum, Türkiye çok kötü falan filan.
Diye gidiyor.
Ama tadı gerçekten çok güzel. Balığından ziyade şu yanındaki salata mükemmel abi. Tabii normal
Abi yalnız şu salata var ya, nar ekşili.
Bu arada
Bu Şeyin ismi neydi?
Tere mi o? Tere mi şey mi? Roka mı o?
Roka roka.
Roka. Bunların hepsi bizim bahçede yetişiyor.
Kanka. Oğlum roka, nane yağı, nane yağı, nar ekşisi, domates mükemmel bir şey.
Nar ekşisi var zaten.
Normalde insanlar koca bir levreyi birisiyle paylaşır. Az önce yanımda iki tane Japon vardı. Benimle tamamen aynı üçlüyü aldılar. Ama iki kişi yediler, hepsinden de bıraktılar. Yani ben tek başıma ikisinin bitiremediğini yiyorum şu anda. O yüzden sipariş verirken şunu yani iki kişi yiyecek şekilde verin.
Ya abim afiyet olsun.
Yani umarım siz Atina'ya geliyorsanız yanınızda bunu paylaşacak birisi var.
Büyük ihtimal ben öyle yaparım.
Hı.
Neyse, balık çok güzel. Hala deli gibi sıra var ya, baksanıza. Vallahi helal olsun.
Ama ben rahat yiyemem bu arada.
Tıka basa doyduk abi. Bu arada bakın şu arka taraf da tamamen
Bende de o var ya.
Kanka değil mi?
İnsanların içerisinde çok kalabalık bir ortamda.
Yani dop dolu, hayır insan içerisinde değil. Sen yiyorsun, onlar sırada ve böyle bakıyorlar senin kalkman için böyle.
Hı. Ha, sen öyle diyorsun.
buraya ait. Harbiden
Evet.
Tabii oğlum.
Atina sokakları kötü falan dedim ama görebilirsiniz gece ışıl ışıl oldu her yer.
Ananı avradına.
Baksanıza her yer acayip tatlı.
Bu ne
Zaten
Burada Insta'ya post
oğlum?
gündüz sıcaktan pişiyorsunuz.
kanka.
O yüzden bence Atina'nın gece hayatını özellikle yazın gelirseniz kesinlikle tadını çıkarın. Ve gel gelelim fiyata.
Vay.
Aldığım bütün yemeklerin ve artı içeceğin fiyatı 37 euro tuttu. O da şu anki kuruya 1356 lira yapıyor.
37 euro mu?
Bence mükemmel
1356. Bence okey fiyat.
Okey.
3 tane kanka o makarnayı yedi, değil mi? Balık yedi.
Evet. Kahvaltı gibi şey yedi.
Bir de salata tabağı vardı.
Salata.
İçeceği de say.
Istakoz yedi.
Oğlum tabii canım 1300 okey yani.
Midye. Mükemmel.
Bir tık belki pahalı ama okey yani.
ekonomik. Bu arada esas amacımız bu sefer Atina veya Yunanistan ziyade Yunan adaları.
Ya bir Türk olarak pahalı da 37 dolar çok uygun.
Yarın sabah erkenden yola çıkacağız. O yüzden o meşhur tabak kırdıkları Yunan tavernasını adalara saklayacağım. Ama bu demek değil ki gece eğlenceye çıkmıyoruz. Çünkü hostelimiz
Wow!
Vay, şurada ne sigara gider.
görebilirsiniz abi, hostelimizde terasta her akşam parti oluyormuş. Birazcık 2-3 arkadaş sohbet muhabbet tanıştıktan sonra büyük ihtimalle bu gece erkenden yatacağım. Çünkü yarın sabah Yunan adalarına gidiyoruz.
Vay seni vay!
Komple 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 bitiz.
<laughs> Tamam abi yatmayacağım bu gece ya.
Aa!
<laughs>
Ben de diyorum abi mesajlarıma neden cevap vermiyorsun? Abi. Tamam abi.
Bu o değil mi lan?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bıraktım hadi ya. Üzülme be abi ya. Oha, bunu da mı çalmışlar oğlum ya? Oha ya. Oha. Neyse, hostelimizin bir güzel yanında şöyle görebilirsiniz. Işıklar içerisinde Akropolis.
Aa.
Bu manzarayla bu videoyu yavaştan bitiriyorum. Sıktıysam hakkınızı helal edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Estağfurullah abi.
Sayonara.
Mükemmel ya. Canımız çekti abi.
Sayonara.
Abi canımız çekti, Allah razı olsun ya. Allah razı olsun.